Dedi ya yapmayın bu filmi. Yani bak ben bu file var ya bir tekme koyayım kalkarsa yerinden gel buraya.
Ya Sinan abi sen ne yedin ya?
Sinan ne yedi ya?
Bugün Sinan abi nasıl bir şey ya?
Böyle bir şey olur mu ya? Buna ne oldu ya?
Bak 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 bak.
İnanmıyor musunuz ha? Ben sana bir şey söyleyeyim.
Abi benim evim Nuh'un gemisi gibi olacak.
Ben sana tam benlik bu biliyor musun?
Filler, kobralar, köpekler, kediler.
Buna var ya bu file var ya buradan bir dalayım alttan bir dalayım bunu var ya ne biçim yaparım biliyor musun?
Şu tatlılığına bak.
Ya Sinan abi.
Al böyle fırlat. Sinan. Bir dakika. Sen kaplanla mı dövüşmek istersin, karşılaşmak istersin?
Evet.
Karşılıklı. Yani bir leoparla falan mı?
Evet.
Fille mi?
Tabii ki fil canım.
Fil mi? Kaplan hocam ne diyorsun sen ya?
Fil ağır, kaçarız filden ya.
Ya filden kaçar işte beni yemez.
Filden kaçarsın.
O ki yer.
İşte onun için diyorum fille karşılaşmak istersin. Yani fil ne ki yani fille?
Tabii filden kaçabilir. Filden kaçarsın.
Fille karşılaşacağım kaplan varken fil ne? Abartma fazla ya.
Ertem hakikaten Kenya'da öyle mi?
Bak bak. Bak filin hassas yerleri var.
O değildir.
Boşluğunu alttan bir dal. Ben sana söyleyeyim.
Benim ya.
Kulağını oradan bir çak.
Yakaladın sen bir
Sinan tam
Hangi
filde dövüş.
şaşırttın ya.
kulağı Sinan abi? Kulağa bak ya.
Baba kulağın arkası var ya çok hassas yer.
Kulağı senin gövden kadar Sinan abi. Ne diyor bu Sinan? Sinan abi ya.
Oraya bir vurdun mu Ertem.
Ya Sinan abi leoparlarla bak, leoparlarla, aslanlarla.
Ertem sen o Luna Parklarda yumruk var ya vuruluyor yumruk vurulan yerler. Kaç defa bu makineleri kırdım sen biliyor musun?
Fil geldi fil.
Larsın kaçtı ama.
Bunlar derbi mi? Vasatın üstü. Seyretme dana!